Evet, on numaralı Griffin start almayacak. on numaralı Griffin koşma start verildi Ankara'da. dokuzuncu koşu başladı. sekiz numaralı Give God beş altı boy kadar geç çıkış yaptı. on numaralı Griffin start almıyor bu koşuda. Liderliği iç kulvardan gelen altı numaralı Nike aldı. bir buçuk iki boy gerisinde dışarıda üç numaralı İsmet'im ikinciliğe girdi. iki boy kadar geride içeride yedi numaralı Sky Spy, dört boy geride dokuz numaralı Silence of Reality, iki boy gerisinde orta kulvarda beş numaralı King of de la Tierra, iki boy geride orta kulvarda iki numaralı Aternitas, bir boy geride içeride dört numaralı Bol Joseph, daha sonra bir numaralı Somebody Stop Me, iki boy gerisinde sekiz numaralı Give God sırasıyla son viraja yaklaşılıyor. altı numaralı Nike yine önde ikincilikte, üç numaralı İsmet'im onu takip etmeyi sürdürüyor. Farklar azaldı biraz önde. üç numaralı İsmet'im içindeki altı numaralı Nike'yi yakaladı. üç boy gerilerinde içeride yedi numaralı Sky Spy var. bir boy geride. İç kulvarda dokuz numaralı Silence of Reality, dışlarında beş numaralı King of de la Tierra sırasıyla son dört yüz metre girilirken liderliği alan üç numaralı İsmet'im farkı da üç boya kadar çıkartıyor. Şimdi fark dört boy kadar. Daha geriden dışarıdan beş numaralı King of de la Tierra ikinciye girdi. İçinde de yedi numaralı Sky Spy var. Son iki yüz metreye girilirken fark beş altı boya kadar çıkıyor. üç numaralı İsmet'im önde, dışarıdan beş numaralı King of de la Tierra farkı azaltmaya çalışsa da üç numaralı İsmet'im önde ve koşuyu üç numaralı İsmet'im Hışman Çizik'le kazanıyor. beş numaralı King of de la Tierra ikinci, yedi numaralı Sky Spy üçüncü, dokuz numaralı Silence of Reality dördüncü, sekiz numaralı Give God da beşinci oldu. üç numaralı İsmet'im Hışman Çizik'le dokuzuncu koşuyu kazandı.